Sayın seyirciler, yarın saat sıfır sekizde Günaydın Türkiye Sabahın Getirdikleri programını sunacağız. Akşam yayınımız on yedi sıfır beşte açık öğretimle başlayacak. Günün ilk haberleri saat on sekiz otuzda. Çizgi film Şirinler, Az Gittik Uz Gittik ve İyi Uykular programından sonra haberler ve hava durumu saat yirmide. Her İşin Başı Sevda adlı kısa oyunun ardından sürekli film İstediğim Gibi Bir Hayat ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın hayatını konu alan programın ikinci ve son bölümü gelecek ekranlarınıza. Türk Hafif Müziği programının solisti Yasemin Kumral. Dizi film Mike Hammer'la devam edecek olan yayınımız haberlerle sona erecek. İyi geceler dileriz. Saat sıfır sıfır on sekiz.